Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Bugün Çorum'dayız, Sungurlu'dayız. MyPro ile beraberiz ve yanımızda Mesut var. Mesut merhaba, nasılsın?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Şimdi Sungurlu'dayız, yeni bir bayimizle beraberiz.
Hı hı. Evet.
Aslında eski ama yeni ana bayimiz.
Eski ama yeni, aynen.
<laughs> Evet. Biraz seni tanıyalım, ondan sonra şirketle ilgili biraz konuşalım.
İsmim Mesut Aydın, veteriner teknikeriyim. Evliyim, iki çocuk babasıyım. 15 yıldır yem sektöründe çalışıyoruz. Nasip oldu, işte yaklaşık 8,5 aydır buradayız. Kendi işimizin başına geçtik. 15 yıllık tecrübeyle burada yeni bir pazar, yeni heyecanlar, yeni müşteriler, daha böyle dolu dizgin işimize devam etmeye çalışıyoruz. Onun haricinde işte müşterilerimize burada aynı zamanda besleme hizmeti, ayaklarına kadar götürebileceğimiz hizmetler sunuyoruz. Müşterimize elimizden gelen en iyi şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz.
Evet, ben buna anahtar teslim diyorum.
Aynen, anahtar teslim.
<laughs> Her şey içinde tam paket.
Ha, aynen.
Sadece müşterimiz iş yerimize geliyor, çayını içiyor gidiyor <laughs> şeklinde.
Hı hı. Yani bazen gelmesine bile gerek olmuyor. Sadece telefonla bize ulaşıp ürün siparişini verip evine kadar hizmetini alabiliyor bizden.
Şimdi 8,5 aylık bayiz. Aslında dediğin gibi çok eski bir bayiz ama yeni bölge, eski marka olsa da yeni heyecanlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Besleme şartları değişiyor, insanların çalışma şekilleri değişiyor, insan yapısı değişiyor tamamen.
Tabii ki. Hı hı.
Peki hayvanla ilgili bir değişiklik var mı? Yani burada belli bir ırk görüyoruz, kaç gündür dolaşıyoruz.
Evet.
Burada da yine kırmızı aşkı devam ediyor mu?
Yani burada kırmızı aşkı devam ediyor ama Sungurlu bölgesinde daha çok yerli hayvanlar ve simental melezi olan hayvanlar burada tercih ediliyor. Ama yavaş yavaş bu kırmızı aşkı da buraya doğru, o rüzgar buraya da etkilemiş durumda.
Hı hı.
Yalnız şöyle bir durum var. İşte buradaki hayvancılık daha çok amatör. Amatör olmasıyla birlikte yani düzgün bir besleme yapmıyor müşteriler. Yani çok amatör bir besleme yapıyorlar. Sektörde de bu açığı kapatacak firmalar henüz buraya gelmemiş.
Hı hı.
Bizle birlikte burada müşteriler besleme hizmetini bizden alıyor. Daha doğru ürünleri tercih etmeye biz müşterilerimizi kanalize ediyoruz. Yani tabii ki burada müşterinin tercihi, istediğini yine alabilir. Neticede biz burada ticaret yapıyoruz ama müşterimizin de doğru ürüne ulaşması için elimizden gelen gayreti de gösteriyoruz.
Hı hı.
Ama buradaki hayvancılık yavaş yavaş gelişmeye başlamış. Yani amatör hayvancılık yapılıyor ama daha çok kurbancı, besi, yani süt işletmeleri yaygın değil. Azar azar çoğalıyor. Yani bunun bizim açımızdan hayvancılığın gelişmesi için sütçülüğün bu bölgede yaygınlaşması gerekiyor.
Hı hı.
Biz burada az da olsa süt inekçiliği yapan müşterilerimize daha çok ilgi gösteriyoruz ki bu işi doğru yapsın. Yani en azından yıllık bir buzağısını alabilsin, sütünü alabilsin. Yani bununla birlikte kazancını katlayarak devam etsin istiyoruz.
Hı hı.
Yani kazan kazan ilişkisini biz burada destekliyoruz yani.
Amatör diyorsun, ev tipi hayvancılık diyorsun ama burada işte mesela gittiğimiz ev tipi işletmelerinde de nereden baksan 20-30 taneden başlayan hayvan sayıları var.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Aslında biraz da hani çiftlik, başka bölgelerde biz buna çiftlik diyoruz.
Evet.
Profesyonel yetiştiricilik diyoruz.
Hı hı.
Burada öyle bir grup var.
Büyük çiftlik yapıları da var mı?
Büyük çiftlik yapıları burada var. Yani diğer ilçelere nazaran veya merkeze nazaran nüfusa oranladığımızda büyük çiftlik yapıları Sungurlu'da daha çok. Yani dışarıdan bakıldığında çiftlik görünümü olan yere aslında çiftlik diyoruz biz.
Evet.
Yani normalde böyle değil ama maalesef bu şekilde oturmuş burada. Dediğiniz gibi 30-40 baş, 50 baş, 70 baş hayvanı olan müşterilerimiz var. Dışarıdan bakıldığında amatör hayvancı olarak tanımlıyoruz biz bunları.
Hı hı.
Yani buradaki profesyonelliği işine yansıtamamış müşteriler. Biz bunu çok görmüyoruz. Yine de bu şekilde de olsa müşterilerimiz yapmaya devam etsinler. Bu işe küsmesinler.
Evet.
Yani dönem dönem hayvancılık burada para kazandırıyor, kazandırmıyor. Ama bu işi gerçekten seven yapıyor. Yani çiftlik mantığında yapanlar genelde sadece ticari olarak düşündüğü için ve bakıyorsunuz bir yıl yapıyor, ikinci yıl yapmıyor. Yani kazanmadığı zaman anında kapısına kilit vuruyor.
Bırak. Evet.
Ama bizim bu müşteri yapımız kesinlikle kazansa da zarar da etse yani bunu bırakmıyor. Gerçekten bu insanlar işine aşık insanlar.
Evet.
Yani biz aslında bu müşteri kesimini de çok destekliyoruz ama sadece bizim amacımız buradaki bu müşteriyi daha profesyonel, yani sadece dış görünüme bakarak değil, işini oradaki o bulunduğu noktada da daha profesyonel nasıl yapabilir?
Evet.
Yani biz bunun için çaba gösteriyoruz. Bu şeyde yönlendirmeye çalışıyoruz müşteriyi.
Zaten sen veteriner teknikerisin. Bizim de sahada arkadaşlar var. Hem teknik kadro hem satış noktasında. Onlar sana sahada destek olabiliyor mu müşteri ziyaretlerinde?
Tabii Proyem'in teknik personeli bize bu anlamda ciddi bir destek veriyor. Bölgemizdeki işte İsmail Bey olsun, Umut Beyler olsun aradığımızda yani programları eğer uygunsa çok kısa zamanda bize ulaşıyorlar ve hızlı bir şekilde aksiyon alıp müşteriye hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Yani bizim takıldığımız yerde biz İsmail Bey'den ve Umut Bey'den yardım alıyoruz. Onlar takıldığı yerde daha üst birim olan İsmet Hocamızdan yardım alıyor. Yani bununla birlikte güzel bir koordinasyonlu bir çalışma ortaya koyuyoruz aslında biz.
Evet. Pandemiyle gelen ekonomik kriz, öngörülemeyen maliyetler ve neyin nereye gideceği belli olmayan bir piyasa gündemde.
Evet.
Bu tabii sen bizle çalışırken de müşteri tarafına yansıtman için de bankalarla aylık çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onun yansımasını senden almak istiyorum. Müşteri yapında nasıl bir değişme şekli oldu? Yani çalışma şekli değişti mi? Yetiştirici ya da çiftçi kitlesi dediğimiz insanlarda Ziraat Bankası'ndan başka kimsenin hani kartı olmazdı.
Hı hı. Evet.
Ama şu an kart çok popüler bu noktada.
Aynen öyle.
Onu biraz değerlendirmek istiyorum.
Eskiden biz sadece vadeli satış olarak yapıyorduk. Kart kampanyaları vesairesi bu kadar, bu yelpaze bu kadar geniş değildi. İşte tek çekim kartların haricinde işte başak kartlar vesaireler vardı. Ama şimdi artık birçok banka bu tarım bankacılığına geçti. Çiftçilerin bütün bankalardan artık kartları var. Bu süreci düzgün Ettikleri sürece bankalar çiftçilerimize iyi bir kaynak oluşturuyor aslında.
Hı hı.
Yemin maliyetleri yükseldi, artık birçok maliyet yükseldi. Çiftçimiz bunu çevirmekte zorlanıyor. Zorlandığı dönemde de işte bu Proyem'in yapmış olduğu cazip kampanyalar, kart kampanyaları vesaire bunlar aslında çiftçinin imdadına yetişiyor. Yemi veya işte diğer mamullerini, yem olsun, saman olsun vesaire olsun nereden tedarik ediyorsa. Şimdi bunlar için bir kaynak oluşturması gerekiyor çiftçinin.
Evet.
Yani hayvana işte bugün ben param yok, yem götüremiyorum deme şansı yok.
Doğru.
Artık bu pandeminin getirmiş olduğu bu enflasyondur, işte bu piyasanın daralmasıyla birlikte vadeler de bayağı kısaldı. Bayiden de uzun vadeli alamadığı için mecburen bu şeylere kanalize oldu müşterimiz. Ama bu da bir yerde onların daha uygun ürün almasına ve ödemelerini daha düzenli takip etmesine de yol açtı.
Hı hı.
Aslında burada müşteri hepsini önüne koyduğunda kart borcunu, işte alacağını, vereceğini baktığı zaman bilançosunu kendi kendine yapabilir hale geldi. Bir anlamda çok iyi oldu. Müşterimiz en azından açığa borçlanmadan, tarihini bilerek bankaya, çünkü daha dikkatli ödeme performansı gösteriyorlar bankalara. Yani bu da müşterinin ödeme performanslarını çok etkiledi. Bizim açımızdan da iyi oldu. Müşteri açısından çok daha iyi oldu. En azından burada sıkıştığı dönemlerde imdadına yetişiyor. Ha müşterimizin dönem dönem limitleri doluyor. Biz de yardımcı oluyoruz. Yani elimizden geldiği kadarıyla yine vadeli satışlarımız devam ediyor ama kartların vermiş olduğu o cazip koşulları biz sağlama şansımız olmuyor.
Hı.
Proyem'deki bu kart yelpazesi çok aşırı geniş. Her müşteriye uygun bir vade seçeneği %100 var. Müşterilerimize buradan sizin aracılığınızla en azından bir fiyat almasını, kendine uygun ödeme koşulunu sorup öğrenmesini tavsiye ediyoruz.
Evet. Gerçekten de çok güzel açıkladın bu kısmı. <laughs> Teşekkür ediyorum. Sosyal medyalarımızı takip eden bir bayimizsiniz, görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Biraz onu değerlendirebilir miyiz? Yani 15 yıl öncesini de biliyorsun. Son gelişmeleri de biliyorsun. Bunun analizini en iyi sen yaparsın.
Proyem eskiden işte köy seminerleriyle başladı. Biz de çok köy seminerine katıldık. O zamanlarda o günün getirdiği imkanlarda müşteri odaklı çalışmalarını hep devam ettiriyordu.
Hı hı.
Müşteriye nasıl ulaşılır? İşte müşterinin isteklerini sahadan doğrudan nasıl analiz edilir ve duyulur? Yani bu anlamda Proyem'i ben çok takdir ediyorum. Bu sosyal medyanın kullanılması yaygınlaştığından bu tarafa Proyem de bu alanı da iyi değerlendirdi. Müşterilerimiz de zaten çok çok takip ediyorlar. Bu anlamda müşteriye en azından doğrudan ulaşım sağlanıyor. İşte İsmet Hoca'yı mesela söyleyenler var bizim müşterilerimizden. İsmet Hoca'ya bu sosyal medya platformundan ve işte Hayvancılık Akademisi platformundan soru sorup hızlı cevap aldıklarında müşterilerin mesela ne kadar mutlu olduğunu biz biliyoruz, şahidiz. Yani bu anlamda Proyem gerçekten işini iyi yapıyor. Ben çok takdir ediyorum. İnşallah başarılarınızın da devamını dilerim yani.
Çok teşekkür ederim. Güzel Tabii şimdi arkada görüyoruz.
Rica ederim.
Renk renk desen desen geniş bir yelpazemiz var. Her ürün grubumuzdan farklı ürün içerikleri de mevcut. Müşterimiz bunu talep ederken senin yaklaşımın nasıl oluyor? Ya da işte Proyem'in bölgedeki memnuniyeti ya da şikayet durumları nasıl?
Gün gün artarak yeni yeni müşterilerimiz katılışa devam ediyor. Bizden sadece yem değil, artı hizmetler de aldığı için müşterimiz de mutlu. Yani bu alışkanlığı bize kazandıran Proyem'e de yine teşekkür ediyoruz. Gelen müşteri bizden sadece işte fiyat sorup yem almıyor. Fiyat soran müşteriye de biz sadece şu yemin fiyatı şudur deyip de göndermiyoruz. Besim yapıyor, süt mü yapıyor, bunu buzağıya mı verecek, süte mi verecek, bunları öğreniyoruz. Sonra biz tavsiyemizi yapıyoruz. Müşterimiz bizim tavsiyemize uyarsa tavsiye ettiğimiz ürünü alıyor. Tavsiye ettiğimiz ürünü almıyorsa yine dilediği ürünü tabii ki tercih edip alabilir. Yani bizim çalışma yöntemimiz de yine bu şekilde. Allah nasip ederse burada bu düsturla işimize devam etmeyi düşünüyoruz. Allah yolumuzu izimizi açık etsin diyelim.
Amin inşallah. Bereketli olsun.
Yani ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Sağ olasın. Ağzına sağlık.
Sağ olun.